Namaz. Recep ayındayız. Namazdan bahsediyoruz. Yakında bir ay daha sonra Ramazan-ı Şerif'e kavuşacağız inşallah. Ey kul, etme dünya nazı, gel kıl namazını. Sonra kılarım diyenlerin dün kıldık namazını der şair. Ne kadar yaşayacağımız belli değil. Ecel ne zaman bizi bulacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Günde 5 vakit namaz, günde 5 kere müezzinler minarelerden bizi çağırıyor. Hayya alas-salah, hayya alas-salah diyor. Haydi namaza, haydi namaza. Hayya alel felah, hayya alel felah. Haydi kurtuluşa, haydi felaha gelin diye sesleniyor müezzinler. Bu çağrıya icabet edip Rabbin huzurunda secdeye varanlara ne mutlu. Ya icabet etmeyenler, namazlarını unutanlar, gafil olanlar. Allah'ım bizi gafillerden eyleme. Namazlarımızı kılanlardan ve kabul olanlardan eyle. Allah ile konuşmak isterseniz namaz kılın buyrulur. Allah'ın sizinle konuşmasını isterseniz Kur'an-ı Kerim okuyun. Evet dostlar, secde ettikçe yükselmenin adıdır namaz. Eğildikçe Allah'ın huzurunda kula kul olmayacağım demenin ikrarıdır namaz. Eğildikçe o sultanın, o zat-ı âlânın önünde secdeye, hürriyetin, özgürlüğün adıdır namaz. 3 günlük dünyada kula kul olmamaya karar verdik. Rabbim senden başkasının önünde eğilmemeye azmeyledik. Namazlarınız makbul ola sevgili dostlar.